Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte örüntü çalışması ayarladım. Ve sizlerle birlikte bunu yapmayı istiyorum. Hadi geçelim o zaman. 9'dan 12'ye kaç adım gittik? 12'den 12'ye kaç ekledik?
Bilmem. Sen bize öğretir misin bunları?
Evet.
Tamam, 9'dan 12'ye kaç ilerleyeceğiz o zaman?
3,
Nasıl ilerledin? Öğretmenim bize anlatır mısın? 9.
9, 10, 11, 12.
Pekala öğretmenim ama bize 12'den sonrası sorulmuş. Nasıl yapacağız?
Şimdi şöyle. 12, 13, 14, 15. 3'te kaç ekledik? 15.
15 oldu orası. Öyle mi?
Buraya o zaman 15. 18'e kaç eklersek 21 olur?
Bilmem kaç eklersek olur.
3.
Yine 3. Evet.
21'e 3 kaç eklersek 24 olur? 3. 24'te 3 eklersek kaç olur?
Bilmem kaç olur öğretmenim?
27.
Evet. Harika. Yani öğretmenim şöyle mi yapıyoruz? İlk önce bize verilen sayıları arasındaki boşluğa kaç tane geleceğini öğreniyoruz. Daha sonra o örüntü kuralıyla devam mı ediyoruz?
Evet.
Yani bizim buradaki kuralımız ne öğretmenim? Bu örüntüdeki kuralımız.
Aralıkları doldurmamız gerek.
Evet ama nasıl doldurduk? Kuralımız ne?
Üçer üçer sayarak.
Üçer üçer ileri değil mi sayarak, toplayarak?
Üçer üçer ileri artarak, sayarak.
Artarak. Evet. Çok teşekkür ederiz Beren öğretmenim.
Öptüm, bay bay.
Bay bay.